Her gün kullandığımız teknolojinin içinde aslında gözle görmediğimiz bir sihir dönüyor. Akıllı telefonumuzdan arabamıza, hatta sabah kahvemizi yapan o makineye kadar her şeyin tam kalbinde saniyede milyarlarca karar veren küçücük bir beyin var. Hadi gelin bu elektronik beynin yani mikro işlemcinin gizemli dünyasına birlikte dalalım. İşte bu sorunun cevabı avucunuzun içine sığacak kadar küçük ama bir o kadar da güçlü bir parçada saklı. Ve bu küçücük parça, inanın bana, modern dünyamızın tamamını şekillendiriyor. Ona genellikle bilgisayarın beyni derler. Ve bu benzetme inanın cuk oturuyor. Çünkü bu küçük çip tıpkı bizim beynimiz gibi komutları alıyor, ne anlama geldiklerini çözüyor, işliyor ve bir sonuç üretiyor. Peki bu keşif yolculuğunda bizi neler bekliyor? İlk olarak bilgisayarın beyniyle yani mikro işlemciyle tanışacağız. Sonra bu beynin içinde yaşadığı vücudun yani bilgisayarın anatomisine bir göz atacağız. Ardından işlemcilerin nasıl düşündüğünü çözüp onların daha kompakt kuzenleriyle tanışacağız. Ve en sonunda biz insanların bu makinelere kendi dillerinde nasıl komut verdiğini öğreneceğiz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden dalalım konunun derinliklerine. İlk durağımız bu dijital sihrin tam kalbi, mikro işlemci dediğimiz şey tam olarak nedir, ne işe yarar? Şöyle anlatayım, mikro işlemci tırnağınızdan bile küçük bir silikon parçasına sığdırılmış milyarlarca, evet milyarlarca minicik elektrik anahtarıdır. Bu anahtarlara transistör diyoruz. Peki bu kadar çok anahtar ne işe yarıyor? Aslında temelde iki şey yapıyorlar: aritmatik ve mantık. Yani en sevdiğiniz diziyi izlerken de, bir arkadaşınıza mesaj atarken de o karmaşık görünen her şeyin temelinde aslında bu iki basit işlem yatıyor. Matematik ve mantık. Ama şöyle bir durum var. Bir beyin tek başına ne işe yarar ki? Hiçbir işe yaramaz, değil mi? İşte mikro işlemci de tıpkı böyle. Çalışabilmesi için onu destekleyen bir vücuda, yani bir sisteme ihtiyacı var. Şimdi gelin bu vücudun ana parçalarına bakalım. Aslında üç temel organı var diyebiliriz. Beynin ta kendisi olan merkezi işlem birimi yani C P U, bilgilerin ve anıların saklandığı bellek ve dış dünyayla iletişim kurmamızı sağlayan giriş çıkış birimleri. Bu organların görev dağılımı da şaşırtıcı derecede bizim vücudumuza benziyor. C P U yani mikro işlemci her şeyi düşünen, yöneten beyin. Bellek ise bizim hafızamız gibi. Bütün bilgileri, komutları aklında tutuyor. Giriş çıkış birimleri de, e, onlar da bizim duyu organlarımız işte. Gözlerimiz, kulaklarımız, sesimiz gibi. Dış dünyayı algılamamızı ve ona tepki vermemizi sağlıyor. Gündelik hayattan bir örnek verelim. Klavyenizde bir şey yazdığınızda veya fareyi oynattığınızda sisteme bir girdi vermiş oluyorsunuz. Bunlar onun duyuları.
Ekranda bir şey gördüğünüzde veya hoparlörden bir ses duyduğunuzda ise sistem size bir çıktı vermiş oluyor. Bu da onun sesi. İşte bu kadar basit. Peki, tamam, vücudu anladık. Şimdi sıra beynin içine, yani mikro işlemcinin kendisine bakmaya geldi. Bu elektronik beyin nasıl düşünüyor? Bilgiyi tam olarak nasıl işliyor? Bu beynin içinde iki tane ana bölüm var desek yeridir. İlki kontrol birimi. O tam bir orkestra şefi veya bir film yönetmeni. Hangi bilginin nereye gideceğine, hangi işlemin ne zaman yapılacağına o karar verir. Diğeri ise aritmetik mantık birimi ya da kısaca A L U. A L U ise o tam bir matematik dehası. İşin bütün ameleliğini, yani bütün toplama, çıkarma ve mantık işlemlerini o yapar. İyi ama bu kadar farklı parça birbiriyle nasıl anlaşıyor? Tıpkı bizim vücudumuzdaki gibi bilgisayarın da kendi sinir sistemi var. Buna sistem veri yolu diyoruz. Bunu bilgilerin aktığı süper otoyollar gibi düşünebilirsiniz. Bu otoyollarda üç şerit var. Verinin kendisi, verinin nereye gideceği ve verinin nasıl işleneceği. Şimdi hikayede ilginç bir yere geliyoruz. Zamanla işlemciler de evrimleşiyor ve karşımıza daha kompakt, daha özel bir tür çıkıyor. Mikro denetleyici. Mikro denetleyici ne mi? Aslında o, tek bir çip üzerindeki mini minnacık bir bilgisayar. Yani mikro işlemciden farklı olarak beyni de, hafızası da, duyu organları da hepsi tek bir pakette toplanmış. İşte aralarındaki en temel fark da tam olarak bu. Mikro işlemci her işi yapabilen çok güçlü bir beyin ama çalışmak için dışarıdan bellek gibi destekçilere ihtiyaç duyar. Mikro denetleyici ise belli bir işe odaklanmış, kendi kendine yeten bir sistemdir. Düşünsenize, çamaşır makinenizi içinde devasa bir bilgisayar olmasına gerek var mı? Hayır. Ona sadece ve sadece yıkama programını yönetecek kadar akıl lazım. İşte o akıl tam olarak bir mikro denetleyici. Ve inanın bana, bu mikro denetleyiciler sandığımızdan çok daha fazla yerdeler. Yani resmen etrafımız sarılmış durumda. Arabanızdaki A B S fren sisteminden tutun da televizyonunuzun kumandasına, ofisteki fotokopi makinesinden elinizdeki kameraya kadar sayısız cihaz görevini bu küçük, özel amaçlı beyinler sayesinde yerine getiriyor. Peki, harika. Bütün bu donanımı anladık. Ama yapbozun son ve belki de en önemli parçası eksik. Biz bu akıllı çiplere ne yapacaklarını nasıl söylüyoruz? Cevap çok basit. Yazılım ile. Yazılım dediğimiz şey bizim isteklerimizle o metal ve silikon parçasının yapabildikleri arasındaki tercüman aslında. Bizim dilimizi alıp makinenin diline çeviriyor. Bu tercüme işi de aslında üç basit adımda oluyor. Bakın şöyle. Önce programcı bizim anladığımız bir dilde, mesela İngilizceye benzer bir dilde komutları yazıyor. Buna kaynak kod diyoruz. Sonra derleyici dediğimiz akıllı bir program bu kodu alıyor ve makinenin ana diline, yani o meşhur birlere ve sıfırlara çeviriyor. İşte bu birler ve sıfırlardan oluşan koda da makine kodu diyoruz. Artık işlemci ne yapması gerektiğini anladı. İşte böyle. Yani bir dahaki sefere telefonunuzda parmağınızı kaydırdığınızda ya da kahve makinenizin düğmesine bastığınızda bir an durup düşünün. O küçücük, sessiz çipin içinde neler oluyor?
Milyarlarca transistör, bir orkestra gibi sizin o basit komutunuzu yerine getirmek için nasıl da harıl harıl çalışıyor. Gerçek sihir işte o minicik beynin ta kendisi.